Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tosbik diye bir arkadaşımız aramıza katılmış bulunmaktayız. Ve Tosbik'i sahneye davet ediyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ben Tosbik. Ee, ne desem bilmiyorum şu an. Sizi konuşsun.
Herhalde seyir... Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, bu hafta yapılacak özel olan sahnelerimiz için şimdiden büyük bir alkış sunuyoruz.
Akış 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 akış.
Güzel. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ve
Part biri çekiyoruz.
tabii ki de hayır.
Ne yapıyoruz?
Fragman videosu. Ve yeni arkadaşımız katılan Teddy. Yani Heart Teddy. Aylin. Yani gerçek ismi oysa. Ve bu olan şeyleri, bu olan maceramızın fragman bölümü gelmiş bulunmaktadır. Son olarak yapacağımız şey, gel bakalım şuraya Aylin. Tıp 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 tıp. Like atıp abone olun. Yoksa terlik geliyor.